Bugün kokarcı kızla fil adamı yeneceğim. <laughs> Sonra görüşürüz. Görüşürüz. Burası neresi? Ben neredeyim? Boş ver. Ben seni evine götüreyim. Tamam kardeşim, uyu. Şimdi şu kutuyu çıkarayım. Abla sen misin? Eyvah, hemen saklamalıyım bunu. Evet kardeşim, evet sen uyu uyu uyu. Tamam. Üç kişi kalkmam. Ve kötü kötü yapanları. Dev adam. Ben kelebek. Senden tek istediklerim kokarca mucizesi ile fil adamın mucizesi. Tamamdır kelebek adam. Planım tıkır tıkır işliyor. Yeni süper kötü demek, yeni macera demek. Şaka yapma kes. Ay yemedim. Şakayı yapmayı kes. Tamam. Benim yine işim var. Ya kaç tane işim varmış senin de he? Azıcık daha oynasın sanki bir şey olacak. Hadi hadi. Tamam. Pamuk. Bu mucize ya. Tamam koç. Ay kokarcı kız. Yine diyemedim. Yalnız sen diyemedim. Ben diyemedim. Ay. Sen diyemedim. Ben de demedim ama diyemedim ama olsun. Tamam. Heh, kolaydı. Kaçma. Bir mucize tamam. Bekle burada, ben yardım çağıracağım. Tamam. Al bu mucizeyi. Tamam. Bu kalemim dönüş. Şimdi şu süper kötüyü yenelim. Tamam. Selam yine ben. Merhaba. Kalemun muydu adın? Evet. Ne oldu ki? He, hiçbir şey. Bu süper kötüyü nasıl yeneceğiz? Orasını bana bırak. Jerome. Bu mucizeyi al. Tamam mı? Korkuyorum ya. Ya ne korkuyorum? Tamam alayım. Aa, aldım aldım, kaç. Hayda. Yine mi bu? Ne yapacağız? Tabii ki de takip edeceğiz. Tamam. Rüzgar. Yok rüzgar değil, neydi ya? Unuttum ben de. Heh, tamam. Kartal. Kelebek. Birleşin. Rüzgar.
Ay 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 Allah. Şimdi diğer mucizeye gelelim. Dev adama, ay dev adam. Senin gücünü alıyorum senden. Göreceksin şimdi. Aa! Aa! Aa, ne oldu bana? İki mucizeyi aldı. Üç mü aldı? Üçüncüyü mü aldı? Yok ya. İki tane aldı. Geri senin mucizen kaldı. Daha devamı kutuda. Kutuyu da almaması lazım. Anlaşıldı. Selam. Kutunun nerede olduğunu göreceğim. Göremezsin. Olsun. Elbet planım buna hazır olacak. Sen öyle san. Rüzgar. Bana bir şey olmadı. Dur, sana da mı göndereyim? Hayır, hayır. Şimdi onun mucizesini almam gerekiyor. Ve kutudakileri. Onları da alacağım elbet. Gel buraya. Aldım mucizeyi. Ah. Hey, o mucize benim. Bırak onu. Hayır, gitti. Gitti. Uyanın. Ah, ne oldu? Aldı mı yoksa? Evet. Ne yapacağız şimdi? 3 mucizeyi de aldı, kutu var şu an elimizde ama elbet seni takip edecektir. Sakın takip etmesine izin verme seni. Tamam. Ah, eve geldim sonunda. Acil önlemleri almalıyım. Kutuyu saklamalıyım ama nereye? Masanın altına saklasam bence bulamaz. Oraya saklayayım. Sen beni akılsız mı sandın? Sen önce ben o kutuyu almayacak mıyım sanki? Devam edecek.